İkinci nüktede kuvve-i zayika kapıcıdır demiştik. Ehli gaflet ve ruhen terakki etmeyen, şükür mesleğinde ileri gitmeyen insanlar için bir kapıcı hükmündedir. Onun lezzet alması için, hatırı için israfata bir dereceden 10 dereceye fiyatı çıkmamak gerektir. Fakat hakiki ehli şükrün, ehli hakikatın, ehli kalbin kuvve-i zayikası, 6. sözdeki muvazene ile beyan edildiği gibi kuvve-i zayikası rahmet-i ilahiyenin matbaalarına bir nazır, bir müfettiş hükmündedir. Ve o kuvve-i zayikada, yani tat alma kuvvetinde, taamlar adedince mizancıklar, nimet-i ilahiyenin envarını tattırmak ve tanıttırmak, bir şükrü manevi suretinde cesede, mideye haber vermektir. İşte bu surette kuvve-i zayika yalnız maddi cesede bakmıyor, belki kalbe, ruha, akla dahi baktığı cihette midenin fevkinde hükmü vardır. Makamı var, hükmü var. İsraf etmemek şartıyla sırf vazife-i şükraniyeyi yerine getirmek ve enva-ı ni'am-ı ilahiyeyi hissedip tanımak kaydıyla ve meşru olmak ve zillet ve dilenciliğe vesile olmamak şartıyla lezzeti takip edebilir. Ve o kuvve-i zayikayı taşıyan lisanı şükürde istimal etmek için lezzetli taamları tercih edebilir. Bu hakikate işaret eden bir hadise, bir keramet-i gavsiye. Bir zaman Hazreti Gavs-ı Azam Kaddesallahu sırrah, Şeyh Geylani'nin terbiyesinde nazdar ve ihtiyare bir hanımın bir tek evladı bulunuyormuş. O muhterem ihtiyare gitmiş, oğlunun hücresine bakıyor. Oğlu bir parça kuru ve siyah bir ekmek yiyor. O riyazattan zafiyetiyle validesinin şefkatini celbetmiş. Ona acımış, sonra Hazreti Gavs'ın yanına şekva için gitmiş. Bakmış ki Hazreti Gavs kızarmış bir tavuk yiyor. Nazarlığından demiş, ya üstad, benim oğlum açlıktan ölüyor, sen tavuk yersin. Hazreti Gavs tavuğa demiş, kum biiznillah. O pişmiş tavuğun kemikleri toplanıp tavuk olarak yemek kabından dışarı atıldığını, muhtemet ve mevsuk çok zatlardan Hazreti Gavs gibi keramat-ı harikaya mazhariyete dünyaca meşhur bir zatın bir kerameti olarak manevi tevatürle nakledilmiş. Hazreti Gavs demiş, ne vakit senin oğlun da bu dereceye gelirse o zaman o da tavuk yesin. İşte Hazreti Gavs'ın bu emrinin manası şudur. Ne vakit senin oğlun da ruhu cesedine, kalbi nefsine, aklı midesine hakim olsa, o lezzeti şükür için istese, o vakit leziz şeyleri yiyebilir.